Evet arkadaşlar, bu ikinci video. Üst üste aynı şeyi çekiyorum şu anda. Diğeri kısaydı. Bu sefer uzun olacak. Durun, kaplumbağalarımı uyandırayım mı, uyandırmayayım mı? Bakın bu kaplumbağa çok şirin. Bak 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 bak. Bak bak bak. Çok şirinler. Arkadaşlar kaplumbağam bir yere bakıyor da uyuyabilir şimdi. Arkadaşlar şu anda onların uyku saati. O yüzden uyuyorlar. Bu videoyu yine de birkaç dakika uzatmak istiyorum. O yüzden bu kaplumbağa çok şirin. Kaplumbağalar demek istedim. Yeni kaplumbağalarım çok şirinler. İkisi de çok şirin. Bak birisi uyandı, diğeri hala uyuyor. Birisinin ismi Milka, diğerinin ismi de neydi ismi? Durun. Diğerinin ismi de Kinder. Arkadaşlar bu kadar. Yani bakın kaplumbağamın yemi de var. Çok iyi. Arkadaşlar biz şu kaplumbağaları nereden bulduk ve aldık? Bu kabını da nereden aldık? Aslında bir yerden almıştık da bir pet shop'tan. Kaplumbağacı yazıyordu. Böyle yani aradığımız numara kaplumbağacıydı ismi. Kaplumbağa yani. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bay bay.